Arkadaşlar şu anda arılarımızın girişini daraltma işlemi yapıyoruz. Kışa hazırlık için bu çok önemli. Yani arıların giriş delikleri bakın bu şekilde daraltılmış bir şekilde, yani şöyle. Böylece kovanın içerisine kışın soğuk girmesini engellemiş oluyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Arılar bu küçük bıraktığımız delikten girip çıkıyorlar. Bakın şu görmüş olduğunuz tahta bit için. Kovanımıza bit gelmesin diye. Onun kokusuna bit gelmiyormuş arkadaşlar. Üzerlerinde ben böyle bir çözüm buldum. Bu senelik böyle oldu. Şunlardan koydum. Üzerlerine taş koyduk rüzgar uçurmasın diye. Seneye inşallah daha güzel bir yer yapacağız. Bakın burası kapatmadık daha burayı. Bununki açık. Şu görmüş olduğunuz ben bunu Tekzen'den aldım. Isıpan yazıyor arkadaşlar. 2 santimlik. Bu ağzına tam denk geliyor. Eğer almak isteyen arkadaş olursa. Ben bunları şöyle kestim. Bu şekilde. Zaten çok basit kesiliyor. Bıçakla kesebilirsiniz. Bunları bu şekilde ön tarafını biraz eziyorum. Şöyle. Sonra şu görmüş olduğunuz yerden evet. Evet, bu şekilde bakın. Tam oturuyor bakın.